Dünyaca ünlü milli motosikletçimiz Kenan Sofuoğlu'nun üç buçuk yaşındaki oğlu Zayn neredeyse babası kadar ünlü. Çünkü Zayn'ın sosyal medyada yüz binlerce hatta milyona yakın takipçisi var. Bu kez yine büyük bir ustalıkla drone ve A T V kullandığı videolarıyla gündemde. Gelin izleyelim.
Boyundan büyük motorları kullanıyor, A T V'lerle şov yapıyor, drone'la anne babasına kahve ikramında bulunuyor. Motosiklet Federasyonu Milli Takımlar Kaptanı Kenan Sofuoğlu'nun üç buçuk yaşındaki oğlu Zayn sosyal medyada çok popüler. Yeteneği de özgüveni de yaşıtlarının çok ötesinde. Son zamanlarda A T V motorlarına merak salan Zayn yine sınırları zorluyor. Üç buçuk yaşında olmasına rağmen drone'u da bir profesyonel gibi kullanıyor. Anne babasına drone'la kahve servisi yapıyor. Zayn'ın sosyal medyada paylaşılan videolarını yüz binler beğeniyle takip ediyor.